Birinci bölüm İtikat. Din ve dine olan ihtiyaç. Din nedir? Din, akıl sahiplerini kendi hür iradeleriyle en iyiye, en doğruya ve en güzele ulaştıran ilahi bir kanundur. Dinin bu tarifinden şunları öğreniyoruz. bir. Dinin kurucusu Allah'tır. Bu itibarla Allah'tan başka hiç kimsenin din kurma yetkisi yoktur. iki. Dinin muhatabı akıl sahipleridir. Yani dinin hükümleriyle ancak aklı başında olan kimseler yükümlüdür. üç. Din, peygamberler tarafından tebliğ edilmiştir. Allah peygamberlere din ile hükümleri bildirmiş, onlar da insanlara duyurmuşlardır. dört. Dinin gayesi insanları dünya ve ahirette mutlu kılmaktır. Çünkü din, insanın yaratılışındaki gayeyi, yaratana ve yarattıklarına karşı yükümlü bulunduğu görevleri bildirir. İyi ile kötüyü birbirinden ayırt eder. İyiye ulaşmanın yollarını gösterir. Bu suretle de insanın dünya ve ahirette mutlu olmasını sağlar. Din, bazılarının sandığı gibi sadece vicdani bir kanaattan ibaret değildir. Dinin asıl gayesi insanı ruh ve ahlak yönünden olgunluğa eriştirmektir. Dine olan ihtiyaç. İnsan fert olarak da toplum olarak da dine muhtaçtır. İlkel insandan tutun da bugünkü teknolojik gelişmeleri gerçekleştiren insana varıncaya kadar tarih öncesi ve sonrası hiçbir devirde din duygusu taşımayan topluluğa rastlanmamıştır. Çünkü insan ruh ve beden olmak üzere iki yönü vardır. Bunlar nitelik itibariyle birbirinden ayrı iseler de öyle bir bütünlük içindedirler ki ruh olmadan beden bir işe yaramayacağı gibi bedensiz ruhun da bir anlamı yoktur. Aynı zamanda her ikisinin de pek çok arzu ve istekleri vardır. İnsan ne bedeni ne de ruhi ihtiyaç ve arzularını ihmal edemez. Bu bakımdan insan beden itibariyle yaşamak için her şeyden önce gıdaya ve tehlikelerden korunmak için de barınacak bir yere ne kadar muhtaç ise ruhi yönden de manevi bir kuvvete o kadar muhtaçtır. İnsan madde aleminde böyle bir dayanak bulamayacağı gibi aklı da onun bu ihtiyacını karşılamak için yeterli değildir. İnsanın önemli bir yönünü oluşturan, ruhunun isteklerini yerine getirecek ve üzüntülerini giderecek olan şey, onun Allah'a ve sonsuz bir hayata inanmasıdır. Bu inanç olmadıkça ruhun istekleri yerine getirilmiş ve arzuları karşılanmış olmaz. Ruhun ise pek çok istekleri vardır. Öyle ki bunlar için bir sınır yoktur. İnsan gerçek anlamda mutluluğa ancak ruhun sınırsız olan bu isteklerinin temin edilmesiyle ulaşabilir. İnsanın sınırlı olan ömrü ise buna yetmez. Bu itibarla onun sonsuz olan bu arzu ve isteklerini gerçekleştirebilecek ve kendisini mutlu kılacak olan ölümsüzlüğe olan inancıdır.
Fani olmayacak ve sonu gelmeyecek olan bir hayata yönelmeyen ruhta gerçek mutluluk yok demektir. Bu da ancak Allah'a ve ebedi bir hayata inanmakla elde edilir. Bunu bize öğreten de dindir. Şu halde insanın gerçek mutluluğunu ancak din sağlar. İnsan hayatı bir mücadeleden ibarettir. İnsan bu mücadelede bazen başarılı olamaz. Maddi bütün sebeplere başvurduğu halde önüne çıkan engelleri aşamaz. Böyle bir durumla karşılaşan insan kendi kuvvet ve gücünün üstünde daha büyük bir kuvvetin varlığına inanmayacak olursa bunalıma düşer. Hayatına bile kıyar. Fakat sonsuz güç ve kuvvet sahibi yüce bir yaratıcıya inanmış olan kimse ise karşılaştığı engeller ve güçlükler karşısında ümidini yitirmeyerek ilahi kudretin büyüklüğünü ve ümitsizliğe düşmeyenlere daima yardım edeceğini düşünerek ona sığınır, kendini kaybetmez. Bu itibarla günlük hayatımızda da en büyük dayanağın din olduğunu açıkça anlaşılmaktadır. İnsanın ruh yönünden yükselip olgunlaşması yaratılışının bir gereğidir. Bu ancak yüksek ahlakla elde edilir. Ahlak üstünlüğü ise din duygusu ile gelişir. İnsan Allah sevgisinden ve din duygusundan yoksun olduğu an pek çok insani özelliklerini kaybetmiş olur. Allah'a inanmayan ve sorumluluk duygusu taşımayan bir kimsede ahlaki üstünlüğün bulunmayacağı tabiidir. Çünkü üstün ahlakın kaynağı dindir. Özet olarak hangi yönden bakılırsa bakılsın din insan için bir ihtiyaçtır. Maddi yönden ihtiyaçları ne kadar karşılanırsa karşılansın, manevi ve ruhi ihtiyaçları karşılanmamış olan bir insan hayatta arzuladığı huzuru bulamaz. Şüphe yok ki inançsızlık insan için büyük bir felakettir. Böyle bir kimse maddi alemde kendisini tehdit eden olayları karşısında da dayanak noktasını kaybetmiş demektir. Sonsuz hayata, ahiret hayatına inanmadığı için bütün gayreti dünyanın geçici zevklerini yaşamak olacak, bunları elde etmek içinse hiçbir ölçüt tanımayacaktır. Bir gün dünyanın bu geçici zevklerinden ayrılacağını ve yok olup gideceğini düşündükçe tedirginliği artacak ve huzuru kaçacaktır. Bir insan için bundan daha büyük bir felaket düşünülebilir mi? Elbette düşünülemez. Halbuki din ölüm ötesinde daha mutlu ve sonsuz bir hayatı müjdelemekte ve ona ulaşmanın yollarını göstererek insana huzur ve güven vermektedir. Fert olarak din, insana ne kadar gerekli ise toplum açısından da o kadar gereklidir. İnsanlar toplu halde yaşarlar. Bu onların yaratılışında var olan bir özelliktir. Hiç kimsenin yalnız başına maddi ihtiyaçlarını karşılamaya gücü yetmez.
Bir arada yaşamak durumunda olan insanların birbirlerine karşı bir takım hak ve görevleri vardır. Toplumların devamı, fertlerin birbirine karşı olan bu görevlerini yerine getirmekle mümkündür. Bir insanın başkalarının haklarına karşı saygılı olması, görev ile hakkın mukaddes olduğuna inanmasına bağlıdır. Çünkü insan çoğu kez aşırı arzularının etkisinde kalarak kişisel çıkarlarından başka bir şey düşünemez. Bunun için insanı başkalarına karşı olan görevlerini yerine getirmeye ve onların haklarına saygılı olmaya mecbur edecek bir etkene ihtiyaç vardır. O da dindir. Binaenaleyh toplu halde yaşamak mecburiyetinde olan insanların birbirlerine karşı olan yükümlülüklerini yerine getirmelerini sağlayan ahlak kurallarına uymaları kaçınılmazdır. Toplumu oluşturan fertler arasında sağlam bir birlik bağı meydana getirecek yegane esas da ahlak üstünlüğüdür. Bir toplumun bütün fertleri güzel ahlaka sahip olursa birbirlerine karşı saygılı davranır, böylece fertleri arasında birlik ve bütünlük sağlanmış, toplum mutluluğa kavuşmuş olur. Bu itibarla toplum hayatı açısından bu kadar önemli olan ahlak için sağlam bir temele, iyi ile kötüyü ayırt edecek gerçek bir ölçüye ihtiyaç vardır. İşte o da dindir. Dinin kaynağı. Bir takım duygu ve düşünceler vardır ki bunlar insanla beraber doğmuştur. Bunların başında Allah ve din fikri gelir. Yani din sonradan ortaya çıkmış değil, insanla birlikte doğmuştur. Her devirde insanoğlunun dine önem vermiş olması bunun açık belgesidir. Ancak insanda doğuşta var olan bu duygunun gelişmesi için bir uyarıcıya ihtiyaç vardır.
Dinin kaynağı. Bir takım duygu ve düşünceler vardır ki bunlar insanla beraber doğmuştur.
İşte Allah'ın gönderdiği peygamberler bu uyarma görevini yerine getirmişler ve insan sağlığına her devirde insanoğlunun dine önem vermiş olması bunun açık belgesidir.
Bunların başında Allah ve din fikri gelir. Yani din sonradan ortaya çıkmış değil, insanla birlikte doğmuştur.
Ancak insanda doğuştan var olan bu duygunun gelişmesi için bir uyarıcıya ihtiyaç vardır. İşte Allah'ın gönderdiği peygamberler bu uyarma görevini yerine getirmişler ve insan varlığının ayrılmaz özelliği olan Allah ve din düşüncesinin gelişmesini sağlamışlardır. Peygamberlerin vahye dayalı tebligatı insanların yolunu aydınlatmış ve peygamberlere uyanların dini duyguları olgunlaşmıştır. Peygamberlerin çağrılarına kulak vermeyenlerin ise bu duyguları körelerek sapıklığa düşmüşlerdir. Bu itibarla din, akıl gibi insanın yaratılışında var olan bir duygudur ve insanla beraber doğmuş temel bir fikirdir. Ancak dini hükümlerin kaynağı peygamberlerin ilahi vahye dayanan mesajlarıdır. İlahi dinler ve özellikleri.
İlahi din veya hak din deyince ne anlıyorsunuz? Önce bunu açıklayalım. Hak din, bir peygamberin Allah'tan vahiy yoluyla aldığı ve insanlara tebliğ ettiği hükümler ve düsturlar demektir. Buna hak din denildiği gibi ilahi din veya semavi din de denir. Bu tarifin dışında kalan dinler de batıl dinler denir. Hak din, batıl dinden ayıran özelliklerin başlıcaları şunlardır. bir. Hak dinleri Allah'ın görevlendirdiği peygamberler tebliğ etmişlerdir. iki. Hak din, bir olan, eşi ve dengi bulunmayan Allah'a inanmak ve yalnız ona ibadet etmek esasına dayanır. üç. Öldükten sonra dirilmeyi ve dünyada yapılan her şeyin hesabının Allah tarafından sorulacağına inanmayı emreder. dört. Doğruluk, emanete riayet etme gibi üstün niteliklere sahip olan peygamberlerin Allah'tan vahiy suretiyle aldıkları mesajları insanlara duyurduklarına inanmayı gerektirir. beş. Allah tarafından gönderilen ve peygamberler tarafından tebliğ edilen mukaddes bir kitaba dayanır. altı. Meleklere iman, hak dinlerin bir esas olarak yer alır. yedi. Hak dinlerde yer alan esaslar arasında ilim ve aklı selim ile çatışan bir taraf bulunmaz. sekiz. Hak dinlerin gayesi insanlar arasında eşitliği, kardeşliği, adaleti tesis etmek ve insanlığı mutluluğa ulaştırmaktır. İslam dini ve diğer semavi dinler. Hak dinlerin başka bir deyişle semavi dinlerin sonuncusu İslamiyet'tir. Bu dini tebliğ eden son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Kitabı da Kur'an-ı Kerim'dir. İslam dini ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'e tebliğ ettiği ilk tevhid dini ile diğer semavi dinlerin bir devamı, bunların sonuncusu ve en mükemmelidir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan inanç esasları neyse ilk peygamberin tebliğ ettiği inanç esasları da aynıydı. Kur'an-ı Kerim'de önce indirilmiş olan kitaplarda da bu esaslar yer almıştır. İslam'dan önceki semavi dinler esasta bir oldukları halde bunlar zamanla değişikliğe uğrayarak bozulmuşlardır. İşte bu sebeple son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından en son ve en büyük yol gösterici olarak görevlendirilmiştir. İslam dininin özellikleri nelerdir? İslam dininin bir takım özellikleri vardır ki başlıcaları şunlardır. bir. İslam dini son dindir. Semavi dinlerin hak dinler olduğunu ve ilk hak dinin ilk insan ve ilk peygamber Adem aleyhisselam tarafından tebliğ edildiğini belirtmiştik. Zamanla insanlar kendilerine gönderilmiş olan dinin esaslarından uzaklaşınca Allah gönderdiği peygamberlere ilk tevhid dinini yenilemiş ve insanların bozduklarını peygamberleri vasıtasıyla düzeltmiştir. Semavi dinlerin esaslarında bir değişiklik olmamış, zamana ve şartlara göre değişen amel ile ilgili hükümler olmuştur.
İşte böylece son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kendisine vahyettiği İslamiyet'i tebliğ etmiştir. Hazreti Muhammed son peygamber olduğu gibi getirdiği İslamiyet de son dindir. Adem aleyhisselam ile başlayan ve Allah'ın birliği esasına dayanan tevhid dini gelişerek İslamiyet'le olgunlaşarak tamamlanmıştır. Artık bundan sonra yeni bir din gönderilmeyecek, İslam'ın hükümleri Allah'ın dilediği zamana kadar yürürlükte kalacaktır. Her şeyin sonuncusu kendinden öncekilere nispetle daha mükemmeldir. İslam dini de bunun gibi kendisinden önceki semavi dinlere göre böyledir. Bunun için Allah son din olan İslam'ın hükümleriyle bütün insanları yükümlü tutmuş ve ancak insanların bu dini benimsemelerinden razı olacağını bildirmiştir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Ali İmran suresi on dokuzuncu ayette Allah katında din şüphesiz İslamiyet'tir. Yine Ali İmran suresinin seksen beşinci ayetinde kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki kendisinden asla kabul edilmeyecek ve o ahirette ziyan edenlerden olacaktır. Maide suresi üçüncü ayette de bugün sizin için dininizi ikmal ettim. Üzerinize nimetlerimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı beğendim. İslam dininin değişmeyen esasları vardır. İslam dininin değişmez bir takım esasları vardır. Bunlar itikat, amel ve ahlakla ilgili hükümler olmak üzere üç kısıma ayrılır. İtikat ile ilgili esaslar, İtikat bir şeye inanmak, gönülden bağlanmak demektir. İslam itikadını teşkil eden ve bütün semavi dinlerde de yer alan bu temel hükümler Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, ahiret gününe, kaza ve kadere inanmaktır. Amel ilgili esaslar. İslam'ın amel ile ilgili esasları, insanların yaptıkları işlerle ilgili olan hükümler, emir ve yasaklardır. Bunlardan Allah ile kulları arasındaki ilişkilerle ilgili olanlar ibadetlerdir. Amel ile ilgili esaslardan bir kısmı da insanın kendisiyle başkaları arasındaki ilişkileri düzenleyen hükümlerdir. Başkalarının haklarına saygılı olmak, bir kimsenin canına, malına ve namusuna saldırmamak gibi hususlar bu kısma girer. Ahlak ile ilgili esaslar. İslam'ın ahlak ile ilgili esasları da ahlakın güzelleşmesini, vicdanın terbiyesini ve ruhun yükselmesini amaçlar. İslam dininin itikat, amel ve ahlak ile ilgili hükümleri hem ferdin hem de toplumun mutluluğu içindir. İslam evrensel bir dindir. İslam dini son din olduğu gibi aynı zamanda tüm insanlığın da dinidir. İslam dininden başka bu niteliklere sahip olan başka bir din yoktur. Mesela Tevrat'ta Yahudiliğin evrensel olduğuna dair bir kayıt mevcut değildir. Aksine Yahudiliğin tamamıyla İsrailoğullarına mahsus bir din olduğu söylenmektedir. Hatta onlar Yahudiliğe ilgi duyanların bu isteklerinden vazgeçirmek için dinlerinin çok zor olduğunu ve tahammül edilmez hükümler bulunduğunu söylerler. Hristiyanlık da evrensel bir din değildir. Çünkü Hazreti İsa kendisinden önceki peygamberler gibi o da belli bir kavme peygamber olarak gönderilmiştir. Bizzat Hazreti İsa kendisinden sonra gelecek peygamberi müjdelemiştir. İslamiyet'e gelince onu tebliğ eden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberdir. O kendisinden önceki peygamberler gibi bir kavme ve bir millete değil tüm insanlığa gönderilmiştir. Alemlere rahmet olarak gelmiştir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Ey Muhammed, de ki, ey insanlar, doğrusu ben Allah'ın hepiniz için gönderdiği peygamberim. Yine Sebe suresinde, ey Muhammed, biz seni bütün insanlara ancak müjdeleyici ve uyarıcı olarak göndermişizdir. Fakat insanların çoğu bilmezler. Yine Enbiya suresinde, ey Muhammed, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Hz. Muhammed bütün insanlara gönderilmiş son peygamber olunca onun tebliğ ettiği din de bütün insanların dini olması gerekir ve öyledir de.